Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Agrotech hissesini inceliyoruz. Agrotech'te güzel bir alış teyit geldi. Golden Cross alış sinyalimiz vardı. İşlem aç sinyali geldi ve stop noktamızı da aşağı doğru çekmiştik. 8.94 direnç üzeri kapattık. 9.14 borsa yazılımının hedef noktasıydı ve 9.45'te de yine direncimiz var. Şu anki fiyatla direnç arasında %4.68 bir fiyatlanma farkı bulunmakta arkadaşlar. 9.45 üzerinde bu hafta kapanışlar gelebilirse 10.20 hedeftir. Hedef üzeri işlem 11.27 son hedeftir arkadaşlar. Tabi bu hedeflerin üzerinde kalıcılık gerekiyor bir sonraki hedefe ulaşabilmemiz için. Trade yönümüz tamamen yükseliş diyebiliriz. 4 saatlik zaman diliminde de olsa, kısa vadelerde de olsa yükseliş trendimiz devam ediyor. 9.45'in üzerinde bu hafta kapanış yapmamız gerekiyor. Özellikle 9.45 üzeri kapanışlar bizi yukarı doğru taşımaya devam ettirebilir. 8.49 altında işlem gelirse de sıkıntılı süreç devam edecektir arkadaşlar. Bunun da bilgisini paylaşalım. Şu an için en yakın hedefimiz 9.14. Kırılım gelirse 9.45 direncimiz var. 10.20 direncinin hedefinin de gelme ihtimali bulunmakta. Uzun süredir bu destek noktasıydı 9.45 ve burayı dirence çevirmişti. Ta ki altında işlem görmeye başlayana kadar 9.45'lere doğru çıkmaya devam ediyoruz. Son mumlarımız hacimlidir. Yeni gelecek mum hacimli olduğu takdirde 9.45 üzerinde de işlem görmeye devam edebiliriz. Agrotech yukarı doğru hareket etmeye devam ediyor diyebiliriz şu anda.